Münafıkun suresinin ikinci parçasındayız inşallah. Münafıkların ahvallerini anlatıyor Rabbimiz bize Subhanahu ve Teala. İbretle dinlersek İslam ehlinin Allah yolundaki yürüyüşü var ya hani, o yürüyüşün sağlam bir şekilde devam edişinde sağımızdaki solumuzdaki engel olmaya çalışanlar, ayağımıza çelme takmaya çalışanlar farklarında olarak ya da olmayarak ne yapıyorlar? Münafık ahlakı sergiliyorlar. Şimdi inşallah okuduğumuz zaman ayetlerde göreceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ qîle lehum, onlara söylendiği zaman ta'alev, gelin. Gelin, neye gelin? Yestağfir lekum Resulullah. Allah'ın Resulü sizin mağfiretinizi talep etsin. Ta'alev kelimesi normalde aşağıda olana yukarı çık manasında. Asli manası böyle. Fakat sonradan gel manasında kullanılmış. O hali bırak daha iyi bir hale gel manasında kullanımı. Fakat sonra sonra gel manasında ki şu an Araplarda daha ziyade bu şekilde kullanılıyor. Gel kelimesinin diğer ibarelerinde ki ta'alev kelimesini kullanıyorlar. Fakat Teala mazi olarak kullanılması Allah Subhanahu ve Teala'da olduğu için Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde kullanılması edebe aykırıdır diye söylenmiş. Yani Teala fulanun demek ya da tealeyte, sen yüce olduğun manasında ifade ediyor. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'ya kullanıldığı için müteali de aynı şekilde normal insanlarda kullanılması edebe aykırıdır. Ama taal gel manasında kullanılıyor, kullanılır yani. Yestagfir lekum Resulullah. Gelin de Allah'ın Resulü sizin için mağfiret talep etsin. Allah'ın lütfuyla Allah'tan lütfunu istesin de Rabbimiz günahlarınızı silsin sizin. Ayıplarınızı örtsün. Gidin peygambere de peygamber bunu ister, Allah da onun isteğine icabet eder Celle Celaluhu. Dendiği vakitte onlara levvev ru'usahum, kibirlerinden dolayı başlarını eğerler, böyle isteksiz bir hal var ya hani, istemiyorum ben de diyemiyor. Başını aşağı eğiyor, gitsin diye bekliyor. Bazı hani büyükleri küçüklerinden bir şey istediği zaman, küçükleri de yapmak istemediği zaman ara ara sergilediği bir tavırdır bu. Hoş bir tavır değil bu tabii ki. İşte o münafıklar da gelin Resul-i Ekrem'in huzuruna da sizin için mağfiret talep etsin Allah'tan denildiği vakit kendilerine başlarını eğip böyle o söyleyenin sözü bitsin de başımdan gitsin tarzıyla böyle bir hareket sergilerler. وَرَأَيْتَهُمْ, görürsün onları, yasuddûne, yüz çevirirler. وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ, kibirli oldukları halde nasihattan yüz çevirirler. Nasihatin gereğini yapmaya hiç meyletmezler. Neden? Çünkü kendi tabiatları dünyanın süsüne, meyillidir. O tarafa doğru hep onları çeker kendi tabiatları. Yüce taraflara, uhrevi taraflara, manevi taraflara hiç çekilmez. Bunu normal insanlarda da mesela biz görebiliriz. Oturduğumuz zaman genç arkadaşlarla sohbet ediyoruz ya mesela. Bir maç sohbeti açtığınız zaman hepsi atlarlar ortaya. Veyahut da farklı bir dünyevi sohbet açtığınız zaman hepsi atlarlar ortaya. Fakat biraz onlara namazın faziletinden, hele namaz kılmayanın çekeceği azaptan, ikabından anlatılsa hemen başlarına eğer bitsin bu kelimeler dermiş gibi bir takım hareketlere, tavırlara girerler. Bunlar, bu uhrevi şeyler, manevi şeyler anlatıldığı zaman onlardan sıkkınlık, bıkkınlık göstermek ve kelam bitsin de başımdan gitsin tavırlarına girmek, bunları sergilemek Allah'ın sevdiği haller değil. Dikkat etmek gerek yani. وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ, kibirli oldukları halde bunu yaparlar. Neden? Şeytani taraf onlarda ağır bastığı için. Vehmi, vesveseden gelen kuvvet daha çok yankılandığı için içinde. Kendi enaniyetleri, bencillikleri hayrın onlara gitmesine engel oluyor. Kendi taraflarına dönüyor yani. Hadis-i şerifte gelmiş ki Resul-i Ekrem buyuruyor. Çok önemli bir hadis-i şerif. İzâ ra'ayte'r-racule lecucen mu'ciben bi ra'yihi fakat temmet hasaratuhu. Bir insanın tamamen hüsrana uğrayacağın alameti şu iki şeydir. Bir, inatçı. Çok inatçı. İnada daldıysa aşırı bir şekilde ve de kendi görüşlerini mu'ciben bi ra'yihi, kendi görüşlerini çok beğeniyor. Kendi yaptıklarını çok beğeniyor. O hüsranda tamamı ermiştir. Hüsran onu tamamen kuşatmıştır diyor yani. Örtmüştür. Allah muhafaza buyursun. Bu iki şeye çok dikkat. İnatçı, aşırı inatçı olmak, lecuc, mübalağa sırası, inattan uzak duralım zaten yani. Mu'ciben bir re'yi, bu da çok kötü bir şey. Hep kendi görüşlerini çok beğeniyor. Kendi düşüncelerini çok beğeniyor. Bu da yanlış. Bir insanda bunlar bulunuyorsa hüsran onu komple sarmış demektir. Hüsrana uğrayanlardan olacak demektir. Allah muhafaza buyursun. Hemen tevbe edip bu halden sıyrılmak lazım yani.